Son dönemde İlhan Uzgel'in o yorumları da çok konuşulmuştu. Zira iktidarın, özellikle de Hakan Fidan'ın tutumuna dair o olumlu bakışın basına yansımasından da bir rahatsızlık vardı aslında. Şimdi İlhan Uzgel'in yerine yeni isim sizin de bahsettiğiniz gibi Namık Tan oldu. Yeni bir politika aslında neler yapacak? Bunun dışında, İlhan Uzgel'in yaptıkları dışında dış politikada nasıl adımlar atacak? Gözler bir yandan da Namık Tan'da olacak. Bir diğer konuşulan isim Mahmut Tanal. Son dönemde özellikle de aslında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla beraber özellikle de o toplumsal muhalefette, aynı zamanda o sokak eylemlerinde çokça da gördüğümüz, İstanbul'da, Ankara'da birçok yerde aslında o eylemlerde en önde olduğunu gördüğümüz fotoğraflarda da bir isimdi Mahmut Tanal. Şimdi çok yüksek yine bir oy alarak oy oranına da bakalım bir yandan 815 delegeden oy aldı. En yüksek oylardan biri aslında. En yüksek oyu belirteyim, Deniz Yavuz Yılmaz son dönemdeki
CHP tarihinde mi? Ha şeyde delegeler arası anladım, evet. Ha.
son
Tamam, yanlış anladım.
Evet, son seçim, yani dünkü seçimde en yüksek oyu alan üçüncü isim Deniz Yavuz Yılmaz birinci isim, delegeden en yüksek oyu alan ikinci isim eğitim alanına bakan Suat Özçağdaş ve üçüncü isim Mahmut Tanal aslında en yüksek oyu alarak da delegeden o güven oyu diyebiliriz aslında, güven oyunu alan isim oldu.